Sevgili evlatlarım, hepinize yeniden merhaba. Bugünkü dersimizde fiilimsi, eylemsi konusunu anlatacağım. Bu konuyla da ilgili örnek sorularımızı bir video halinde size sunacağım daha sonra. 16 soruluk bir fiilimsi soru cevap şeklinde çok güzel bir sunumla size ulaştıracağım inşallah. Şimdi fiilimsi, bakın eylemsi konusunu anlatacağız bugün. Çeşitli ekler yardımıyla türetilen isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılan sözcüklere fiilimsi denir demiştik daha evvel. Evet, fiilimsiler fiiller gibi kip veya şahıs eki almaz ama anlam yönünden bağını devam ettirir. Yani bu fiiller bağını devam ettirir. Fiilimsi fiile benzeyen ama fiil değil anlamına gelir. Fiilimsileri üç grupta incelenir demişiz. Şimdi daha sade bir ifadeyle eylem kök ya da gövdelerine çeşitli ekler getirmek suretiyle onlardan isim, sıfat, zarf görevinde sözcükler türetmektir fiilimsinin kısa özeti budur. Yani kökü fiil olacak. Bir takım gelecek eklerle biz onları fiilimsi haline dönüştüreceğiz. Şimdi isim fiiller, ad eylemler, diğer adı, bir adı daha var tabii bunun, mastardır. Onu da lütfen kalemle not olarak çalışırsanız çok sevinirim. İsim fiillerin diğer adı mastardır. Fiilden türeyen ve isim görevinde kullanılan fiilimsilerdir. Fiilden türeyecek ve isim görevinde kullanılan fiilimsilerdir. İsim fiiller eylemin adı biçiminde kullanılan fiillerdir. Bunu açacağız biraz sonra. Fiil soylu sözcüklerin sonuna mek, mak, ış, iş, ış, üş, mma ekleri getirilerek yapılır. Kodlaması da mayışmaktır demiştik. Evet, bir gülüşün ömre bedel dediğimde bakın burada iş ekini görüyoruz. Evet, gülmek fiil, gülüş isim. Bakın tak isimleşti sanki. Gülüş oldu. Buradaki ekle gülmeyiş. Mma olumsuzluk ekini de bünyesine kabul ettiği için bunu isim fiil olarak aldım. Şimdi arkadaşlar bakın fiilimsileri ararken ne olur çekimli fiillerden uzaklaşın, kaçın. Çekimli fiili gördüğünüz vakit orada kesinlikle fiilimsi aramayın.
Peki kalıplaşmış isimlerde artık bir nesnenin adı haline gelmiş isimlerde fiilimsi aranır mı? Hayır. Onları da daha sonra ben size izah edeceğim. Kazma gibi, sarma gibi, dolma gibi, evet eklerde, bakın çakmak gibi eklerde bir fiilimsi eki aramayınız lütfen. Gün biter gülüşün kalır bende derken bakın burada üş ekini gördük. Seninle akşamları yürüyüşe çıkardık dediğimde aynı şekilde üş eki. Adamın yalvarışlarını bir görecektin dediğim zaman buradaki ış ekini görmekteyiz. Madem ki yükseliş var dediğimizde bakın burada kesinlikle bu iş ekinin bir isim fiil olduğunu görüyoruz. Burada madem ki de yanlış yazmış arkadaşımız. Madem ki kesinlikle ayrı yazılmaz bir ki'dir. O son bahçemi diye bir kodlamamız vardı hatırlarsanız. Evet, oradan o madem ki birleşik yazılmalıdır. Unutuş derken aynı şekilde burada. Burada kucaklayış ve haykırış iki tane bakın bir cümle içerisinde birden fazla fiilimsi bulunabilir. <clears throat> Evet, bunu da lütfen unutmayalım. Peki fiilimsiler yan cümlecik oluştururlar. Bunlar fiilimsi ekleri yan yargı bildirdiklerinden yan cümlecik oluştururlar dedik. Evet. Peki fiilimsiler yargı bildirir mi öğretmenim? Evet. Fiilimsiler de bir yargı bildirir. Yüklem de yargı bildirir. Dolayısıyla kaç yargı vardır dedi diye bir soru geldiğinde fiilimsileri alıyoruz. Üstüne yüklemleri de ilave ederek iki yüklem varsa iki yüklem, bir yüklem varsa bir yüklemi de ilave edip o şekilde neticeyi buluyoruz. Peki sana bakmak Allah'a inanmaktır dediğimizde bakın bakmak burada. Evet, yaşamak ölmekten iki tane yaşamak ölmek. Buralardan gitmek, mayışmaktaki ek, özlemek. Burada kalma var bakın. Burada da yeniden başlamayı derken kesinlikle bir fiilimsi mevcut. Şimdi sevgili evlatlarım, notlarımız var. Şu notlar önemli. Hadi dikkat edelim bakalım ne demişiz. İsim fiil ekiyle türetilen bazı sözcükler isim fiil özelliğini yitirip kalıplaşarak kalıcı bir nesne ya da kavram adı olabilir. Artık bunlara isim fiil eki olarak bakmamak gerekir.
Kaymak, çakmak, az evvel söylemiştim bu örneklerden birkaçını. Kaymak, çakmak, dondurma, kavurma, dolma, gözleme, bağış, geyiş. Bakın bu şu eklerin bile evet kalıcı bir isim olduğunu söyleyebiliriz sevgili evlatlar. Not 2'de de ne demişiz? Fiilden fiil yapım eki olan iş ile isim fiil eki olan işi birbirine karıştırmamak gerekir. Anlamsal olarak fiilden fiil yapım eki işteşlik ekidir. Fiilden fiil yapım eki işteşlik. Bir işi karşılıklı ya da birlikte yapma anlamı verirken isim fiil eki böyle bir anlam vermez. Bakın şunu demek istiyorum. Gülüşün derken isim fiil ekidir. Bakın gülüştüler dediğim anda karşılıklı bir işteşlik haline dönüşür ve burada yüklem zaten gülüştülerdir. Evet. Kim gülüştü? Evet. Onlar onu böyle görünce gülüştüler. Kimi? Onu belirtili nesne. Nasıl? Öyle görünce, öyle gördükleri vakit anlamında zarftır. Buraya da dikkatinizi çekmek istedim. Evet. Not 3. <clears throat> Fiilden fiil yapan olumsuzluk eki olan mma ile isim fiil eki olan mma birbirine karıştırılmamalıdır. Bakın burası çok önemli. Fiilden fiil yapan mma fiile olumsuzluk anlamı katarken isim fiil eki olan mma fiile olumsuzluk anlamı katmaz. Artık sevmeyeceğim dediğim zaman bakın buradaki evet MMA'nın olumsuzluk olduğunu söylüyoruz. Sevmeyecek olan kim? Ben. Aa, bu zaten hocam çekimli bir fiil. Sevmeyeceğim. Evet, bu çekimlenir mi? Evet, ben sevmeyeceğim. Sen sevmeyeceksin. O sevmeyecek şeklinde çekimleniyor bakın. Peki insanın mesleğini sevmesi gerekir dediğim zaman bakın buradaki mma otomatikman fiilimsi haline dönüşmüştür. Bilginiz olsun. Geldim sıfat fiil eklerine. Sıfat fiil ekleri. Şimdi sıfat fiilin öteki adı da ortaçtır. Bu öteki isimlerine çok dikkat ediyoruz. Çünkü ÖSYM bize isim fiil değil diye sormayabilir. Mastar dediği zaman dikkat edeceğiz. Ortaç dediği zaman dikkat edeceğiz. Zarf fiilin neydi öteki adı biraz sonra geleceğiz. Bağ fiil. Bir adımız daha var. Ulaç şeklinde. Evet. Şimdi sıfat fiil ekleri fiil soylu sözcüklerin sonuna en, an, ası, esi, mez, maz, ar, er, dik, tık, tuk, tük, tık, tık, tik, tük, tük, ecek, acak, miş, mış, muş, müş ekleri getirilmek suretiyle yapılır. Sıfat fiil ekleri genellikle sıfat tamlaması kurar. Kodlaması da anası mezar dikecekmiş şeklindedir.
Evet. Örnekleri: her seven sevilenin boy aynasıdır. Bakın, seven, sevilenin, her seven insan aslında burada atlaşmış bir ortaç var. Tabi sevilenin derken burada da bakın bir fiilimsi var. Evet, sevilen insanın anlamında bir şey çıkıyor. Burada da bir orta çeki var. İşleyen demir dediğim zaman bakın en eki burada var. Öpülesi eller dediğim zaman bakın burada el isim, öpülesi eller sıfat. Yıkılası Bağdat dediğim zaman bakın Bağdat isim, yıkılası Bağdat. Evet, sıfat. Dönülmez akşamın ufkunda izlediğimiz zaman bakın burada mez kesinlikle sıfat fiil ekidir. Evet. Devam edelim. Onunla unutulmaz anlar yaşadık dediğimde unutulmaz anlar kesinlikle sıfat. Bilinmez diyarlara gitme dediğimde kesinlikle sıfat. Yaptığın dediğim zaman senin bu yaptığın olur iş değil dediğimde bakın buradaki dık ekidir. Yumuşamaya uğramış tığ olmuştur. Bilginize. Akarsular gibi çağlarım. Akarsular. Aa, öğretmenim akarsular kesinlikle bir fiilimsidir. Burada da rica ediyorum dikkatinizi çekmek istedim. Evet, doğduğum köy, bakın burada yine aynı şekilde sıfat, tanıdık yüz sıfat, görülecek gün sıfat, gelecek hafta sıfat. Peki gelmeyecek saat, bu da sıfat. Evet, mayın tarlasına düşmüş bir deliyim dediğim zaman, evet buradaki miş sıfat fiil, ölmüş eşek kurttan korkmaz. Bakın ölmüş eşek kurttan korkmaz şeklinde çıktı. Evet. Not demişiz. Zaman ekleriyle sıfat fiil eklerini karıştırmamamız lazım. Zaman ekleri şahıs ekinden önce fiile gelir. Fiili yüklem yapar. Sıfat fiil ekleri ise genellikle fiilleri sıfat yapar. Ve üzerine isim çekim eklerini alabilir. Oysa zaman ekleri isim çekim eklerini almaz. Ne demek istiyorsun hocam sen? Evet bakın çok açık. Hiç oturacak zamanım yok. Bakın buradaki oturacak sıfat, zamanım buradaki ım. Evet ne eki? Evet zamanım derken bakın benim zamanım anlamında bir iyelik eki şeklinde. Peki hocam burada oğlum okuyacak ve büyük adam olacak dediğim zaman zaman eki okuyacak, olacak. Bakın çünkü fiili yüklem yapmış. Bu bir de çekimli fiilin haline gelmiş. Peki okumuş insanlar dediğim zaman bakın okumuş hemen sıfatlaştı. Okumamış şekline girer ve bunu çekimleyemeyiz bakın. Evet okumuş insanlar okumamış insanlar şekline girer ki bu da sıfat fiil ekidir.
Annem okumayı çok istemiş dediğimde bakın annem de okumayı çok istemiş. Buradaki istemiş kesinlikle bir zaman ekidir. Buradaki memada evet isim fiil ekidir diyebiliriz. Geldim zarf fiil ekine. Zarf fiil eklerinde de öteki adlarını bir daha söyleyelim. Ulaç, bağ, eylem demiştik. Zaten 3 tane isim olduğunu söyledik. Fiil kök ve gövdelerin üzerine ınca, dıkça, dığında, ken, rms. Şimdi bunların örneklerini teker teker vereceğim. Alı, eli, erek, arak, meden, madan, meksizin, maksızın, e, a olabilir, e, a, e, e de olabilir burası. Ip ekleri getirilerek oluşturulur. Zarf fiil ekleri temel cümlenin zarf tümleci olurlar demişiz. Evet, örnekler. Ben gidince hüzünler bırakırım dediğimde bakın ince eki. Senin bu halini görünce yine ince eki. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu ağlardım dediğimde bakın buradaki ince. Ağladıkçadaki dıkça. Evet, geldikçedeki bakın ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz dikçe. Öldüğünde dediğimde diğinde iki. Evet, burada konuştuğunda, konuştuğunda iki. Sen geçerken dediğimde geçerken iki. Evet, bakıyorum başka var mı? Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Ne güzel değil mi? Evet, sen ağlarken ben nasıl gülerim dediğimde, ağlarken bakın görür görmez reyemez dediğim aynen bu. Görür görmez, gelir gelmez, bakar bakmaz. Evet, buradaki reyemezin bu şekilde tezahür ediyor. Buna da lütfen dikkatinizi çekiyorum. Yarim sen gideli 7 yıl oldu dediğimde bakın buradaki eli alının evet bir zarf fiil olduğunu görüyoruz. Peki az evvel hocam eli alı var mıydı sıfat fiilde? Bakıyoruz öpülesi eller demiştik. Burayla bakın öpülesi el, el isim, öpülesi el sıfat. Peki hocam zarf fiil eklerinde esi eki var mı? Bakıyoruz. Bakıyoruz. Esi eki var mı? Neden? Meksizin ınca esiye şeklinde bazı kitaplar alır ama gerçekten esi eki zarf fiilde bakalım. Burada bakın hiç esiyle ilgili bir örnek yok arkadaşlar. Bu da dikkatimi çekti. Yalnız şunu söylemeye çalışıyorum. Ben Öpülesi eller dediğimde sıfatsa, seni boynu devrilesi dediğimde bakın otomatikman zarflaştığını söyleyebilirim. Yani bazı ekler önünde isim yokken esi eki gibi zarflaşabilir demek istedim. Evet, durmaksızın, konuşmaksızın, gide gide bakın bir söğüde dayandık. Bu e örneğini vermiş. Mesela çocuk ağlaya ağlaya yanıma geldi dediğimde bakın ağlaya ağlaya da e, a a şekline girebilir. Gidip de gelmemek, gelip de görmemek var kaderde demişiz. İp ekinin burada iki tane evet ip var. Evet, bunların da lütfen fiilimsi olduğunu, zarf fiil olduğunu söylüyorum. Bakın gelmemek var. Çok enteresan bir şey çıktı. Burada gelmemek var. Gelmemek. Arkadaşlar bunların hangisi fiilimsi eki acaba? Bakın gel kök. Buradaki m olumsuzluk eki. Türkçe'de olumsuzluk ekleri önce gelir. Buradaki ek, şuradaki mek eki fiilimsi ekidir. Dikkat, dikkat, dikkat. Fiilimsi önce sonra olumsuzluk olamaz. Bakın görmemekte de aynı şey var. Gör kök, m olumsuzluk eki, mek mayışmaktan isim fiil ekidir. Bilginiz ola. Evet, hemen ne dedik? Bir cümlede kaç tane fiilimsi varsa o kadar da yan cümlecik vardır dedik. Az evvel bir cümlede fiilimsi varsa o cümle girişik bileşik bir cümledir. Bakın çok önemli. Yalnız bu ifade sıralı ve bağlı cümleler için geçerli olamaz. Tabii bunu da 12. sınıfta cümle çeşitleri konusunda anlatacağım size. Bir cümlede fiilimsi varsa o cümle gerçekten de girişik bileşik bir cümledir ama bakın sıralı ve bağlı cümlelerde fiilimsiler artık hükmünü yitirirler. Çünkü orada asıl olan noktalı virgül ve virgül iki tane yüklemdir asıl olan. Bu sıralı cümleler için geçerlidir. Bağlı cümlelerde de iki yüklem, iki yüklem, evet bir de arada bağlaç olması şartıyla. Bir cümledeki fiilimsi sayısıyla temel cümlenin yükleminin toplamı o cümledeki yargı sayısını verir. Yani ne demek istemiş burada? Evet, fiilimsi yargı bildirir mi? Evet. Fiilimsi sayısı mesela 3 tane var. Evet, temel cümlenin yükleminin toplamı. Yüklemde bir tane var. 3 fiilimsi bir yüklem, 4 tane yargı vardır diyebiliriz. Yani bir cümlede 3 fiilimsi varsa 3 tane yan cümlecik, 3 fiilimsi artı bir yüklem varsa toplamı 4 tane yargı bildirir demek istedim sevgili evlatlarım. Evet, bu konuyu da bu şekilde noktaladık. Zarf fiil eklerini verdik.
Fiilimsilerin nasıl bulunacağına dikkatinizi çektim ve 16 tane de örnek soruyla bu harika konuyu nefis bir şekilde sizlerin beğenisine sundum. Bu konuları durdurarak izleme şansınız var. Tekrar tekrar bakma şansınız var. Hepinize başarılar diliyorum. Bakın hep söylüyorum. Et tekrarun ahsen velevkâne 180. Tekrar 180 kere bile olsa çok güzeldir. Konuları tekrar ederseniz başarıya daha böyle çözüm odaklı gidersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Başarılar diliyorum sevgili yavrularım.